Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir metin okuyacağız. Yine metnimiz aynı. Gördüğünüz üzere Rika hattıyla yazılı. Direkt başlayalım arkadaşlar. Elçiye lüzum yok, ben geliyorum. Bu Yavuz Sultan Selim'e ait bir söz arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim 1515 yılında Dulkadir oğlu Alaüddevlete'yi, bakın Alaüddevlete'yi Turnadağ Savaşı'nda mağlup etmiş ve bu ülkeyi sınırları içine katmıştı. Ancak Mısır Sultanı Kansu Gavri, bakın Kansu Gavri elçi yollayarak bu, bir dakika arkadaşlar, şurayı sileyim. Bu fethi, bakın şurada H harfi var. Bu fethi protesto etmişti. Elçi Yavuz Sultan Selim'e hutbelerinde sultanımızın adı okunan memleketleri iade ediniz. Bakın burada nazal var arkadaşlar. Ediniz. Kefenin ortadaki yazılı şekli arkadaşlar. Ediniz dediğinde Yavuz Sultan Selim şöyle cevap verdi.
Sultanına söyle, hutbe ve sikkede, bakın burada şedde var arkadaşlar. Sikkede adının muhafazasını bizim memleketimiz Anadolu'da değil, Mısır'da düşünsün. Elçi başını eğüp, yani eğip, şöyle eğip, ben bunları sultanıma nasıl söylerim? Siz bir elçi gönderin de o söylesin deyince Yavuz, elçiye lüzum yok, yani gerek yok, ben geliyorum demiştir. Bakın burada da kef harfinin baştaki yazılış şekli arkadaşlar. Burada G olarak kullanılmış, yani G harfi olarak kullanılmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü metnimiz de bu şekildeydi. Elçiye lüzum yok, ben geliyorum başlıklı bir Rika hattında yazılı bir metin okuduk arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.